Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben Bahtiyar, Polonya'dayım. Ee, şimdi Polonya'da bir tane site var, alışveriş sitesi. Ben de oradan sipariş verdim kendime bir tane tripod. Ee, sitenin ismi e, Allegro. Tıpkı e, Türkiye'de Trendyol gibi. Yani e, ürünler biraz normal e, fiyata bakınca daha biraz uygun fiyatlarda bulabiliyorsunuz. E, şimdi burada Polonya'da okuyan arkadaşlar var ya da çalışan arkadaşlar var. Onlar için çekiyorum. Yani bir, bir şey sipariş verirsiniz. E, benim mesela ürünüm iki gün içerisinde geldi. E, size de şöyle göstereyim. Uygulama bu. Şurada Allegro diye. E, bu da var. E, bu InPosta ne? InPosta mesela bir şey sipariş verdiniz. E, sipariş verdikten sonra ürün ya da mağaza sahibi size e, bir seçenek gönderiyor. Diyor ki hangi kuryeyle sana göndermemi istiyorsun? Siz de oradan bir kurye seçiyorsunuz. Onunla size gönderiyor. Mesela siz oradan InPosta'yı seçebilirsiniz. Niye InPosta? Çünkü InPosta'da e, şöyle bir özelliği var. Mesela kırk sekiz saat içerisinde e, bıraktığı yerden kırk saat, kırk sekiz saat içerisinde bıraktığı yerden e, istediğiniz saatte gidip alabiliyorsunuz. Atıyorum mesela okulda olabilirsiniz, e, sipariş geldiği zaman ya da işte olabilirsiniz. Alama, e, evde olmayabilirsiniz. Ondan dolayı oraya bırakırlar.
Oradan kolayca ürününüzü alabiliyorsunuz. Yani kimseye ihtiyaç duymadan. Ondan dolayı da e, InPosta'yı seçebilirsiniz. Evet, e, videoyu fazla uzatmadan e, ürünümüzü hemen açalım. Ben de çok merak ediyorum.
Bir şey. E, videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.